Sevgili arkadaşlar, Tevrat'ın Mesajı programına hoş geldiniz. Bizler Tevrat'ın ilk bölümü olan Yaratılış'ın ayetlerine bakıyoruz ve şimdiye kadar ne gördük? Tanrı bu dünyayı, bu küreyi özellikle seçti ve onun üzerinde bütün sevgisiyle, ilgisiyle odaklandı ve yoktan birçok şey yaratmaya başlayarak bu dünyayı müthiş bir şekilde süslemeye başladı. Ve şimdiye kadar Tanrı geceyi gündüzden ayırdı, İşte karayı okyanuslardan ayırdı. Aynı zamanda gördüğümüz gibi Tanrı bitkiler de yaratmaya başladı. Ağaçlar ortaya çıkmaya başladı. İnanılmaz bir şekilde dünyamız renklenmeye başladı. Şimdi geldik 14. ayete. Tanrı şöyle buyurdu. Gök kubbede gündüzü geceden ayıracak, yeryüzünü aydınlatacak ışıklar olsun. Belirtileri, mevsimleri, günleri, yılları göstersin. Ve böyle oldu. İşte burada güneş ve ay ve diğer artık gezegenler ve işte yıldızlar söz konusu. Yani gökyüzünde gördüğümüz her şey burada artık belirli bir düzene konmaya başladı. Zaten Tanrı göğü baştan beri yaratmıştır. Ama şimdi özellikle yıldızlar ve hani dünya üzerinde ışık tutacak olan güneş ve aya yönelir. Bu çok, çok önemli. Çünkü güneş bizim bu dünyada yaşamamız için çok ama çok önemli bir fonksiyon, bir rol oynuyor. Güneş olmasa biz bu dünyada yaşayamayız. Ama güneş öyle güzel bir şekilde ayarlandı ki, hani dünyadan olan mesafesi o kadar mükemmel bir şekilde ayarlandı ki başka türlü daha yakın olsaydık güneşe yanardık. Daha uzak olsaydık donardık. Dünyanın da dönmesi, belirli bir hızla da dönmesi de çok önemli. Güneş sayesinde, o mesafesi sayesinde bizlerde de mevsimler de söz konusu. Günlerin de artık saatleri buna göre, yılların da günleri de buna göre ayarlanır. Bütün bunları Tanrı baştan beri ayarladı. Öyle mükemmel saat kurarcasına Rab bu dünyayı mükemmel bir itinayla ayarladı. Ve diyor ki Tanrı bunu yaptıktan sonra her şey böyle oldu. Güneş ve ay dünya üzerinde ışıklarını tutmaya başladılar. Dünyayı, yeryüzünü aydınlatmak diyor. Gündüze ve geceye egemen olmak için Tanrı bunları yarattı. Akşam oldu, sabah oldu, dördüncü gün bunlar oldu. Tanrı şimdiye kadar 6 gün içinde olacak toplamı 4 günü tamamlamış oldu.
20. ayette devam ediyor. Tanrı sular canlı yaratıklarla dolup taşsın, yeryüzünün üzerinde gökteki kuşlar uçuşsun diye buyurdu. Tanrı büyük deniz canavarlarını, sularda kaynaşan canlıları ve uçan çeşitli varlıklarını yarattı. Bunun iyi olduğunu gördü. Tanrı onlara şöyle buyurdu. Verimli olun, çoğalın, denizleri doldurun, yeryüzünde kuşlar çoğalsın diyerek onları kutsadı. Akşam oldu, sabah oldu ve 5. gün oluştu. Şimdi 5. günde Rab ne yapıyor? Balıkları ve kuşları. Gerçekten inanılmaz bir şey. Yaşam mucizesini burada yine görebiliyoruz. Yani yeryüzünde kuşlar çoğalsın, uçuşsun, coşsun diyor. Ve gerçekten bu bizi de neşelendiriyor. İnanılmaz bir şey. Yani bu kuşların uçuşunu gördükçe bizler şaşırıyoruz. Harika bir şey. Tanrı bunu nasıl yaptı diyoruz. Yani bizler uçağı icat edene kadar aradan binlerce yıl geçti. Ve daha şimdi bile kazalar oluyor. Daha şimdi halen sorunlar yaşanabiliyor. Ve halen kuşlar kadar böyle artık kuşlar kadar güzel bir şekilde uçamıyor. Kuşlar ki istedikleri yöne dönebilir. Aynı zamanda çoğalabilir, istediği yere konabilir. Yani inanılmaz şeyler bunlar Tanrı'nın yarattığı. Ama bununla beraber diyor ki sularda da canlılar olsun. Yani dünyanın %70'inden fazla su altındadır. Ve yani okyanuslara birçoğumuz çok bakamadık, irdeleyemedik ama bakanlar görebiliyor. Orada bambaşka bir dünya var. İnanılmaz çeşitlilikte türlü türlü balıklar, işte balinalar, burada bahsettiği deniz canavarları <laughs> ve daha nice nice böyle balıklar ve türleri vardır. Ve Tanrı bütün bunları burada bir çırpıda yaratıyor. Diyor ki bunlar sularda kaynaşsın ve harika bir şekilde orada hayatlarını sürdürsünler. Şimdi onların da onlara verdiği buyruk da şu: verimli olun, çoğalın, çoğalın ve bunu gerçekten bugün görebiliyoruz. Bir bereket var hayvan alametinde gerçekten inanılmaz bir bereket var. Sonra tabii ki devam ediyor 24. ayet. Tanrı yeryüzü çeşit çeşit canlı yaratık, evcil ve yabanıl hayvan, sürüngen türetsin diye buyurdu. Ve böyle oldu. Tanrı çeşit çeşit yabanıl hayvan, evcil hayvan, sürüngen yarattı. Bunun iyi olduğunu gördü. Şimdi hayvan alemine geliyoruz ve görebiliyoruz. Evet, her tür hayvan, kara üzerinde dolaşan küçük büyük türlü hayvanlar. Aynı zamanda ne diyor?
Evcil ve yabanıl iki tür hayvan var. Bizler de bunu görebiliyoruz. Yani evimizde beslediğimiz kediler ya da köpekler olabilir. Dışarıdan daha başka yabanıl hayvanlar ve hayranlıkla bunları izliyoruz. Fotoğraflarını çekiyoruz. Hayvanat bahçesine gidip izliyoruz saatlerce ve Tanrı'nın bu yaratmaktaki gücüne, hikmetine hayran kalıyoruz. Her biri farklı farklı. Her birinin ayrı bir güzelliği vardır. Gerçekten Tanrı güzel bir dünya yarattı ve diyor ki Tanrı yine bunun iyi olduğunu gördü. Ama şimdi 26. ayette geldiğimizde daha önce sorduğumuz önemli bir sorunun cevabına geliyoruz. Tanrı bu kadar uğraşıyorsa bu gezegen üzerinde, bu küremiz, bu dünyamız üzerinde uğraşıyorsa da amacı nedir? Neden özellikle bu dünyaya odaklanıyor? Belirli bir amacı mı var? Evet, Tanrı'nın çok önemli bir hedefi var, bir amacı var. Bu dünyayı düzeltmekteki, düzenlemekteki amacı biziz. Bakın 26. ayet diyor ki, Tanrı insanı kendi suretimize, kendimize benzer yaratalım dedi. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, evcil hayvanlara, sürüngenlere, yeryüzünün tümüne egemen olsun. Yani şimdi geldik insanlara. Ve Tanrı insanı yaratırken ona çok farklı bir özellik, ayrı bir ayrıcalık veriyor. Neymiş bu? Diyor ki insanı kendi suretimize, kendimize benzer yaratalım. Bu ne demek? Burada Tanrı'nın biz sözünü kullanması dikkatimizi çekiyor. Aynı zamanda insanı kendimize benzer demesi, tabii ki Tanrı'nın ruh olduğunu gördük daha ilkinci ayette Tanrı'nın ruhundan bahsetti. Tanrı ruhsal bir varlık. Bizim gibi bir bedene muhtaç değildir. Dolayısıyla Tanrı'ya benzer yaratıldık demek Tanrı'ya fiziken benzer olacağız demek değildir. Burada tabii ki farklı bir şey söz konusu. Hemen sonraki ayette anladık zaten. Diyor ki insan denizdeki işte balıklara, gökteki kuşlara, evcil hayvanlara egemen olsun diye yarattı. Yani Tanrı nasıl ki her şeyin üzerinde egemen ise insan bu dünya üzerinde egemen kılındı. Bu Tanrı'ya benzer bir yanımız, bir yönümüzdür. Biz egemen olmak üzere yaratıldık. Bu dünyayı hükmetmek üzere, bu dünyayı korumak için yaratıldık. Devam ediyor. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Böylece insan Tanrı suretinde yaratılmış oldu. İnsanları erkek ve dişi olarak yarattı. Onları kutsayarak verimli olun, çoğalın.
Dedi. Yeryüzünü doldurun ve denetiminize alın. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, yeryüzünde yaşayan bütün canlılara egemen olun. Bu önemli işte. Tanrı insanı egemen olmak üzere yarattı. Nitekim görebiliyoruz insanlarda hayvanlardan nazaran çok farklı bir kapasite, çok farklı bir kabiliyet vardır. Bizler yani hayvanlardan farklı olarak böyle iletişim kurabiliyoruz. Bizler bir şeyler yaratabiliyoruz. Bizler bir şeyler tasarlayabiliyoruz. Bizler daha nice şeyler yapabiliyoruz hayvanlardan farklı olarak. Aynı zamanda burada önemli bir bağlantı daha var. Yani Tanrı insanı kendi suretinde yarattı derken Tanrı'nın insanlarla burada ayrı bir ilişkisi olduğunu görebiliyoruz. Yani şunu nereden alıyoruz? Daha sonra Adem'in bir oğlu doğduğu zaman okuyoruz ki Adem'in kendi suretinde bir oğlu oldu diye yazıyor Kutsal Kitap. Yani bu bizim için bir ipucudur. Yani Tanrı insanı yaratırken aslında onu bir evlat olarak görüyor. Onu ruhsal bir evlat olarak görüyor. Onu kendine benzetiyor. Kendine aslında bir anlamda burada aslında yakıştırıyor. Çok önemli ve derin bir gizem bu. Tanrı gerçekten insanı kendine yakıştırmaya çalışıyor. Ve diyoruz mesela bir çocuk için bu babasına çekmiştir. Bu annesine benziyor. Ve gerçekten öyledir. Tanrı burada insanı kendine yakın kılıyor. Ve diğer bütün yaratılan her şeyin üzerinde, üstünde insanı koyuyor. Burada insana verilen değeri görüyoruz. O yüzden şunu diyebiliriz ki Tanrı şimdiye kadar bu dünya üzerinde bu kadar uğraşmaktaki amacı da buydu. İnsana bunu bağışlamak, insanı bunun üstüne koymak. Evladı olan, çocuğu olan insan için bunu yapıyordur. Ve devam ediyor. İlerleyen ayetlerde okuyoruz. İşte yeryüzünde tohum veren her otu, tohumu meyvesinde bulunan her meyve ağacını size veriyorum. Bunlar size yiyecek olacak. Tanrı insanı egemen kılıyor ve diyor ki burada olan her şeyden siz yiyebilirsiniz. İlk insanlar aslında vejeteryandılar. Henüz bir hayvan ölümü söz konusu değildi. Ama insan her türlü şey yiyebiliyordu o esnada. Devam ediyor 30. ayet. Yabanıl hayvanlara, gökteki kuşlara, sürüngenlere, soluk alıp veren bütün hayvanlara yiyecek olarak yeşil otları veriyorum. Dolayısıyla hayvanlara da bu otlardan yeme hakkı verilmiştir. Ve diyor ki öyle oldu.
Tanrı yarattıklarına baktı ve her şeyin çok iyi olduğunu gördü. Akşam oldu, sabah oldu ve 6. gün oluştu. Şimdi o zaman kalan 6 gün içinde Tanrı'nın yaptıklarını görüyoruz ve ne dedi burada? Her şey çok iyi oldu. Yani Tanrı oldukça memnundur. Bu yarattığı her şey artık doruk noktasına kadar gelmiştir. Ki Tanrı tüm her şey insan için yaratmıştır. Bizlere o kadar büyük bir önem veriyor ki bu çok önemli. Buradan hem kökenimizi anlıyoruz. Biz Tanrı tarafından yaratıldık. Tanrı ve de ikinci bir soruya da cevap veriyoruz. Niçin yaratıldık? Tanrı için yaratıldık. Tanrı ile ilişki halinde olmak için, Tanrı tarafından sevilmek için, Tanrı'nın çocuğu olmak için yaratıldık. Ve gerçekten bu harika bir gerçektir.